FC 24 Galatasaray kariyerinden herkese merhaba arkadaşlar. Beşiktaş'ı yaptık, Fener'i yaptık. Sıra Galatasaray'a geldi. Şöyle hemen kadromuza bakalım. Kadromuzda eksik neresi var, neresi yok görelim. Zaha solda, Ziyech sağda, Mertens, Icardi, Kerem, Torreira. Kerem'in yerine Ndombele gelir. Nelson, Abdülkerim'e Sanchez'i koyduk. Sağ beke Auer, sol bek Kön, Muslera. Kadro gayet iyi. Ama buna bir iki takviye daha gerekir. Böyle güzel bir takviye yaparsak iyi olur diye düşünüyorum. Kerem Aktürkoğlu bile var. Bir forvet ama Vinicius'lu olacak değil. Oraya bir forvet olabilir. Kerem, Oliveira mı Kerem Demirbay mı? Oliveira'yı satarız. Aynen, kadro bu şekilde olsun. Kadro merkezine gelelim. Şöyle bir finansal diyelim. Sözleşmelere bakalım. Ndombele, Ziyech, Vinicius bunlar gidecek zaten. Auer'in bir senesi varmış. 77'lik. Auer yenileyelim mi? 2 olsun. Hamza 58 gidebilir. Muslera gider. Abdülkerim, Mertens 36 yaşında. Mertens düşecek ya. Mertens'in yerine birini alabiliriz. Yunus Akgün geri dönsün. Oliveira'yı da koy. Kaan Ayhan kalsın. Berkan gitsin. Beknaz gitsin. Onlar yolda gitsin. Bunlar ne ya? Cicaldau, Ross. Başka var mı? Yusuf Demir gel. Icardi 25, Zaha 25. Emin Bayram kalsın. Tamam. Zaniolo. Zaniolo'yu ben kullanırım ya da satarım. Belli olmaz. Kullanırım ya. Niye satayım? Barış Alper, Davinson, Torreira. Tamam. Çok bir değişiklik olmayacak zaten. 32 bütçemiz var. Şu benim meşhur adam zaten. Bunu alırız muhtemelen yine. Bir de Batshuayi mi kaldı yani?
Stoper izleyelim. Bunlar boşta. Alvarado var. Afif var. Bu Afif'i de alıyorum çok. Kaleci. Malagon. Evet. Şöyle bir buraya gelelim şimdi. 4'ü seçtik. Gel bakalım. Teklifler bir gelsin. Teklifler gelsin. 3 teklifi var. Mertens 6. Zaten 6 dakika. Mertens gitsin ya. Berkan. Berkan'ı da gönder. Güle güle. Kerem. Takas mı? Kim o? 25 yaşında orta saha 74'lük. Yok abi. Oliveira'yı reddetmiş otomatik. Şöyle yapalım. Aha ulan stoper Fener'e gitti ya. Tavares Fener'e gitti. Tüh. 81'lik hem de. Ne çabuk gittin ya. Çok iyi adam gitti. O zaman biz de bunu alalım. Bu çok yedek bir adam. Tamam. İlk adamımız Icardi'nin yedeği olabilecek, Mertens'in yerine olabilecek bir adam. Bedavaya almış olduk. Tamam. Buradan başka 77'lik bu var da. Kanatımız var ya. Gezal. Cavani mi? Futbolu bırakıyormuş adam. Enzo Diaz sol bek diyor. Bakalım. Cordoba.
İlerleyelim biraz bir hafta daha. Hazırlık maçlarının hepsini kazandık ha neredeyse. İki teklif. Kime gelmiş? Oliveira. Fener istiyormuş. Gidebilirsin. Fener'e de git. Sıkıntı yok. Vallecano'ya da gidebilirsin. Muslera'ya teklif var. Ya Muslera kalsın. Kaleci almadık daha. Zodias River Plate'e gitmiş. Ya da orada mıydı bilmiyorum. Hatırlamadım şu an. Neyse. Konya'ya yenildik ligde. Yenilerek başladık. O da güzelmiş. Ya Berkan bir git artık be. Kerem. 11.400 diyorlar Kerem'e. Ben hayır diyorum. Efe git. Afif var. Bu var. 76'lık Malogun. Sen gel ya. Muslera. Aa, kovdu direkt. Direkt kovdular lan. Şaka gibi. Ortayı seç bakayım. Campos'u izleyelim. Bunu Fener aldı. Moralimi bozdu orada ya. Afif bunlar var zaten. Şivas falan filan. Bir hafta daha gidelim. Yine mi yenildik? Arkadaş biz niye yeniliyoruz ya? O oynuyor diye mi? Yani o oynuyor diye ise sıkıntı. Kerem oynayabiliyor orada. Bizim OF'miz var 78'lik ya.
Olmadı bu. Muslera'ya Trabzon teklif veriyor. Buna 77'lik güle güle. Güle güle. En son bana adam aldırmayacaksınız ya. Böyle devam edelim. Transfer dönemi bitse de. Rize'yi yendik. Sonunda bir galibiyet aldık. Kerem Demirbay'a teklif geldi. 20 milyon 16,5. 78'lik adam. Kerem'i alın, alın ya. Kerem'i alın. Ben bir şöyle bir saniye. Şöyle yapacağız. Bir adam bakalım oraya. Adam bakalım. Çünkü eksiğimiz var. Hemen şöyle potansiyeli yaptık. Yaşı 24, 16 yaptık. Pozisyon dedik. Arat bakalım. Miretti var. Miretti Veiga ikilisi varmış. Oyuncu ara. Miretti. Juventus'ta. Veiga. Bir de kaleci bakalım. Bir de kaleci bakalım. Kaleci. Muslera'nın yerine Diogo Costa diyor. Diogo Costa aynen. 46,5 şeyi var zaten bunun sadece. Bir tane de ne bakabiliriz?
Can baktık. Sol açık. Ferran Torres'le Martinelli diyor. Onu da bir sonraki bölümde bakalım. Bu bölümü böyle bitirelim. Biraz sürpriz olsun. Kötü başladık. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.